Herkese merhabalar. Her şey yerli yerinde YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam bir şifa kaynağı, besin deposu, özellikle bu virüs döneminde çok güzel gelebilecek koyun kelle paça göstereceğim. Kelle paçayı ben dün koyun kelle paçayı ciğerciden 30 TL'ye aldım arkadaşlar. Normalde çorbacıda içseniz bunun tabağı 15 lira. Ben ailemle şöyle güzel bir şekilde tertemiz yapıp içmek istedim. Biraz da seviyorum. Öncelikle güzelce kellemizin üzerinde bulunan tüyleri falan vardı. Onları güzelce bıçakla kazıdık. Bıçakla kazıdık. Daha sonra gözlerini güzelce çıkarttık arkadaşlar. İki taraflı gözlerinden patlatmayacak şekilde çıkarıyoruz. Böyle patlatmayacak şekilde. Diğer tarafını da çıkarttık gözünün. İsteğe bağlı siz bırakabilirsiniz. Daha sonra ortadan ikiye ayırdık biz. Ortadan güzelce ayırdık. Dişlerini çıkarttık arkadaşlar. Bak şu şekilde iki taraflı böyle altlı üstlü dişlerini ben çıkarttım. Dişleri biraz kirliydi koyunumuzun. <laughs> İsteğe bağlı çıkartmayabilirsiniz. Böyle şu da alt tarafı. Güzelce her tarafını yenebilecek taraflarını aldık. Diğer taraflarını bıraktık. Şöyle burnunu falan güzelce temizledik arkadaşlar. Öncelikle güzel bir şekilde yıkadık. Şöyle yıkayalım. Bunu defalarca ilk geldiğinde çok böyle bayağı kirli oluyor koyunumuzun. Güzelce her tarafını şöyle yıkıyoruz böyle. Her tarafını şöyle iyi bir şekilde yıkıyoruz. Diğer kellemizi de yıkayalım. Ön tarafını. Kellemizi yıkadıktan sonra güzel bir kaba ağzının üstüne su gelecek şekilde doldurup bekletmemiz gerekiyor. Suyumuzu dolduralım. Bu kelleyi 3-5 sefer, en az 6 sefer, 10 sefer güzelce temizlememiz gerekiyor.
Kellemizi suyu üstüne koyuyoruz. Suyun içine. Üstüne gelecek şekilde biraz daha su ekleyelim. Hizasına gelecek şekilde. Bu su da en az kelle ilk getirdiğimiz zaman en az bir 5-6 saat bekletiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde içinde, evet, kellemiz bir 5-6 saat beklemeden sonra biraz böyle içindeki şeyler biraz su bile berraklığı gitti arkadaşlar. Şimdi bu suyu döküyoruz. Biraz bir daha kellemizi yıkıyoruz içinde şöyle. Ondan sonra masaya boşaltacağız. 5-6 saat güzel bir şekilde dinlene dinlene bekledi. Yerine bir daha şöyle yıkıyoruz. Bu sefer sirkeli suya koyacağız arkadaşlar. En azından 1-2 saatte sirkeli suda beklemesi gerekiyor. Şimdi bu bazıları direkt koyunun kesilmiş şekilde alabiliyor. Direkt ilk kesildiği zaman. Biz de o şekilde bulamadığımız için biz ciğerciden böyle hazır böyle ilaçlanmış aldık. Onun böyle ilacını gitmesi için defalarca yıkadık. Bir 6 saatte bekledik. Şimdi sirkeli suya koyacağız arkadaşlar. Şu bizim kabımıza kellemizi koymak için şöyle yarım çay bardağı sirke ilave edeceğiz. Şöyle yarım çay bardağı sirke yeterli. Kellemizi yeniden yerleştirelim suyumuza. Yarım çay bardağı da sirke koyalım. İlave edelim sirkemizi. Şimdi bu sirkeli suyumuzdan da en az 1-2 saat beklemesi gerekiyor. Şöyle. Ne kadar yıkarsak o kadar şöyle berraklığı artıyor böyle arkadaşlar. Evet. Sirkeli suyumuzdan da 1-2 saat beklettikten sonra yeniden sizlerleyim. Güzelce sirkeli suda da bekledikten sonra tertemiz berraklığı arttı. Ne kadar yıkarsak o kadar çok tertemiz oluyor. Bu sirkeli suyumuzu da dökelim. Artık tenceremizi yerleştirmeye geçelim arkadaşlar.
Tencereye yerleştirirken de isterseniz düdüklü tencere kullanabilirsiniz. Biz düdüklü tencere kullanacağız. İsterseniz normal tencerede de yapabilirsiniz. Genellikle 45 dakika 1 saat bir süreyle doluyor. Düdüklü tencerelerimize yerleştirelim kellemizi. Diğer tarafına onu koyalım. Düdüklü tenceremize koyarken yanına şeyler ilave edeceğiz. Şöyle bir baş soğan koyuyoruz. 3 diş sarımsak koyuyoruz. Evet. Az yarım bardak çay bardağı da limon ilave ediyoruz. Şimdi üzerinde soğuk su koyacağız. Bir sülahi daha koyalım. Suyumuzu yeterince koyduk. Şimdi tuzumuzu da ilave edelim. Bir kaşık tuz koyuyoruz. Böyle güzelce her yere gelecek şekilde. Bir kaşık daha koyuyoruz. Yeterli. Evet, düdüklümüzün ağzını güzelce kapatıyoruz. Hava almayacak şekilde. Düdüklüde daha çok tez pişiyor. Ocağımıza yerleştirelim. Ocağımıza kellemizi yerleştirdik. Şimdi tüpümüzü açıyoruz. Güzelce 45 dakika 1 saatte lokum gibi pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kellemizi yaklaşık 45 dakika 1 saat falan kaynattık. Güzelce düdüklümüzde kaynattık arkadaşlar. Ondan sonra altını kapatıp 1 saat falan dinlenmeye aldık. Şimdi kellemizi açıyoruz. Şöyle pişen kellemizi. Bakalım nasıl olmuş. Çok merak ediyorum ben de. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Oh. Her tarafı birbirinden ayrılmış. Mükemmel.
Evet. Kellemizin dili. Suyuna bakar mısın? Ne kadar güzel olmuş. Oh. Kellemizin gözlerini almıştık. Dişlerini almıştık. Burnunu temizlemiştik. Dış yüzünü temizlemiştik. Şöyle her tarafı bir tarafından ayrılmış. O kadar güzel olmuş ki. Mis gibi. Evet. Şimdi suyumuzu da süzelim. İçinde böyle kemik kırıntıları kalmasın diye şöyle güzelce süzelim suyumuzu. Evet, bak şu kadar kemik çıktı, şeyler çıktı arkadaşlar. Suyu bile tertemiz oldu. Düdüklümüzü kenara aldık. Şimdi kellemizi güzelce parçalamaya geçelim. Öncelikle kellemizin üst tarafından başlıyoruz. Her tarafı böyle lokum gibi olmuş. Pişmeyen yeri kalmamış. Düdüklüde daha çabuk pişiyor. En az 45 dakika, 1 saat bir şey güzelce pişirdik. Havasız bir şekilde. <clears throat> Kellemizin etlerini güzelce ayırıyoruz. Kemiklerini başka bir tabağa koyalım. Bu da kellemizin dili arkadaşlar. Kellemizden bu kadar, bir tane kelleden bu kadar et çıktı. Kellemizden artan bunlar, et gövdesi böyle ayrıldı güzelce. Kemiklerini ayırdık. Şimdi etlerimizi güzelce doğrayalım. Şöyle ince ince, ince ince doğrayalım.
O kadar güzel olmuş ki lokum gibi arkadaşlar. Şöyle doğradığımızı ayrı bir kaba alıyoruz. Defalarca yıkadık. 6 saat suda beklettik ilk önce. Daha sonra 1 saat arayla sürekli yıkadık. Tertemiz ettik. Ondan sonra sirkeli suda beklettik. Gönül rahatlığıyla yiyebiliriz. Gözlerini aldık, dişlerini aldık. Yani öyle pis tarafı bir tarafı kalmadı. Etlerimizi güzelce doğruyoruz. Onları da tabağa koyalım. Şimdi en güzel yeri de dilisi. Bu dil de çok güzel oluyor. Özellikle ben dil paçayı da içmeyi çok seviyorum. Dilimizi de şöyle güzel güzel doğrayalım. Lokum gibi pişmiş. İçlerinden kemiklerini ayırdık. Dilini de ayrı ayrı koyuyoruz. Şimdi yemeğimizin ana bölümüne geçeceğiz. Etlerimizi güzel bir şekilde doğradık. Süzmüş olduğumuz suya etlerimizi ilave edeceğiz. Şöyle. Suyumuz soğumuştu. Güzelce süzdük. Şimdi ocağımıza koyacağız. Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Güzelce kaynadı. Ben bunu genelde çok şöyle sıcak seviyorum. Oh. Suyumuzu kaynattık. İçlerine etlerimizi ilave ettik. Şimdi sunumu hazırlıyoruz.
Dileyen bunu normal salçalı yapabiliyor. Bazıları lokanta usulü un koyabiliyor. Yumurta koyabiliyor. Biz böyle boş sade seviyoruz. Kendi suyuyla ilave etmeden. Sadece biz 3-4 baş sarımsak rendeledik. Sarımsak ilave edeceğiz. Şöyle. Bir de sirke koyuyoruz. Elma sirkesi. Şöyle yemeğimiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Değerli arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.